Devrimin Dünyası. Tek Gözlü Dev Masalı. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Bir ormanda yaşayan ve karşısına çıkan herkese saldıran tek gözlü bir dev varmış. Bu tek gözlü devden herkes korkar, ordular bile bu devle başa çıkamaz ve hiçbir insanı sokmadığı gibi hiçbir hayvanın da burada yaşamasına izin vermezmiş. Günlerden bir gün kuraklık sebebiyle yaşadığı ormandan göç etmek zorunda kalan tüm hayvanlar kendileri için yeni bir orman ararken içerisinde tek gözün yaşadığı ormanı görmüşler ve ormanın içerisinde hiçbir hayvan yaşamadığını fark eden tüm hayvanlar çok sevinerek bu ormana yerleşmeye karar vermişler. Tüm hayvanlar kendileri için ormanda bir yer seçmek için dağılmışken o sırada öğlen uykusunda olan tek gözlü dev ayak seslerini duyunca bir anda yatağından fırlamış ve dev ayaklarını büyük bir hiddetle yere vura vura ve bağıra bağıra sesin geldiği yere doğru yürümeye başlamış. Ormandaki tüm hayvanlar bu korkunç sesi duyunca bir araya toplanmış. Tek göz karşısında yüzlerce hayvanı görünce, tek bir hayvanın dahi giremediği bu ormana nasıl böyle girme cüreti edersiniz? Bu ormanda benden başkası yaşayamaz. Şimdi hemen defolun buradan demiş. Bunu duyan hayvanlar kocaman ormanda tek başına yaşamasının çok bencilce olduğunu düşünmüş. Ormanın kralı aslan tek gözün bu sözleri üzerine öne çıkarak, "Dev kardeş, bizim ormanımız kurudu ve yaşayacak bir yerimiz de kalmadı. Biz senin yaşadığın bölgeyi rahatsız etmeden bu ormanda dostça seninle yaşayabiliriz. Çok zor durumdayız. Hem bizimle ormanını paylaşırsan yalnız kalmaz, bizlerle arkadaş olursun" demiş. Bunu duyan tek göz, bir şartla bu teklifi kabul ederim. Eğer beni yenebilirsen senin ve tüm orman ahalini bu ormanda yaşamanıza izin veririm. Ama bu zamana kadar beni yenebilen hiç kimse olmadı demiş. Aslan Kral ise halkının bu ormanda yaşamaktan başka çaresi olmadığını bildiği için bir deve karşı dövüşemeyeceğini bilse de bu teklifi kabul etmiş. Bu sırada maymun Aslan Kral'ın yanına gelerek onun yerine kendisinin dövüşebileceğini ve onu yenebilmek için bir planı olduğunu söyleyerek ısrar etmiş. Bunun üzerine maymun ve tek göz başlamış dövüşmeye.
Ancak maymun o ağaçtan bu ağaca zıplaya zıplaya tek gözün başını döndürmüş. Dev hangi ağaca yumruk atsa maymun başka bir ağaca zıplıyor. Tek gözün etrafında dönüp duruyormuş. En son işini bitirmek için kafasına atlayan ve gözlerini eliyle kapatan maymun, tek göz hiçbir şey göremeyince pes etmesi ile dövüşü kazanmış. Ve tek göz cüssesine güvenip küçümsediği maymuna yenilince sözünü tutarak ormanını hayvanlarla paylaşmış ve sonra hepsiyle dost olmuş.
Bildirim zilini açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Bye bye.